Herkese merhaba, ben Barış ve bugün sizinle tekrar Ao Oni oynuyoruz. Dördüncü bölüm sanırım bu. Evet, dördüncü bölüm olması lazım. Ao Oni oynuyoruz. Yani şu mavi şeylerle uğraşıyoruz. Ben bu videoyu daha önce çektim aslında ama beğenmediğim için tekrar çekmeye karar verdim. Ve şu an size sunuyorum. Ne yapacağımı da biliyorum. Oo. Ne yapacağız? O piyanoyu şey yaptık. Aldık şu çocuk şeyinin anahtarını, odasının anahtarını. Girdik içeri. Bizim kızı bulduk. İşte neredesin? Neredeler? Bir şeyler oluyor. Ben or e, işte takılıyorlar kafalarına göre. Gerçekten mi? Benle gel ve burada kal diye seçenek var. Ben benle gel diyorum ama dinlemiyor geri zekalı. Ah, başına bir şey gelmez inşallah. Hadi bakalım. Sonra şurada şu tepede hemen dolabın üstünde görüyor musunuz? Mini minicik. Bak bir saniye, hatta mouse'a tıklayayım da görünsün. Şu. Hah, işte o. Onu almanız gerekiyor. Onun için de sandalye ekliyoruz. Sandalye amca, sandalye amca. Sonra yukarı çıkıyoruz, yukarı. Yapmamız gereken şey şu. Bıçakla şu kapı, kapı kolunu kesiyoruz. I found the item door knock. Knop. Ne knock'u? Knock değil ya. Üf, knop. Güzel. Bilerek oynamak da hiç eğlenceli değil ya. Sonra şuraya da takıyoruz onu. Evet. Çektim dediğimde, ha pardon, önce şey yapıyoruz, boyuyoruz. Lighter fluid, fluid, fluid. Yes. Ha. Yanlış şey, lighter yapacaktık. Ha? Ha? Ha tamam. Şey yaptık. Burada kapı olduğunu fark ettik. Kuno'u da yerleştirdik mi? Demeyin keyfimize. Ön şey çektim dediğimde burada bırakmıştım ama şimdi devam edelim madem.
Çok kara Aa, karanlık mı? Ha, o ne? Candle. Light it, yes. Yakabiliyorsan. Güzel. Candle'ımızı yaktık. Saçma sapan bir oda. Bir tablo var. Kitaplık ve arkasından kapı çıktı. Çok şaşırtıcı. Korkuyorum, ben kaydetmek istiyorum. Güzel, kaydettik. Şimdi şunu aldık. Basement key. Allah bismillahirrahmanirrahim. Üf. Kaydettik değil mi? <laughs> Kaydettim seni. Lanet olasıca pislik. Lanet olasıca pislik de ne yapacağım şimdi, ben onu merak ediyorum. File one. Kapıyı kapayabiliyor muyuz? Evet. Yeah, I found the item. Basement key. Yine geldi. Hey. La kafasını çıkarsa geçti zaten. Gelme. Gelme bak. Abi gelme. Gel. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ya yapma. Yapma. Yap. Bak kırılır o. Tamamdır. Hadi bay bay. Hadi gö hadi bay. Görüşürüz. Hadi. Hah, güzel, çıkalım şuradan hadi. Hmm. De biz burada bir şey bulamadık. Oraya da bakmadım aslında pek. Ha, basement key bulmuştuk değil mi? Basement burası oluyor sanırım. Güzel, kullandık basement. Allah bismillahirrahmanirrahim. Kimdi la o? Mika, Mika'nın sesiymiş. Biz yine kaydedelim de. Çünkü böyle oyunlarda bu sesler hiç hayra alamet değildir. Mika burada mıydı? Yoksa o Mika değil miydi? Allah. Ya yapmayın aile içinde böyle şeyler ama. Çocuk var. Allah, gördü gördü geliyor. Yanlış yere kaçıyorum. Yanlış yere kaçıyorum. Yanlış yere kaçıyorum şu anda. Neyse, basement. Hu, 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 hu. Hadi ama ya. Haksızlık bu. Lanet olsun. Lanet olsun dostum. Allah. Kulaklığı falan. Güzel güzel. Sorun yok. Tam devam böyle. Tamam, tam değerinde kaydetmişim ha. Şimdilik yine bu tecavüz sahnesi ya da isteyerek mi oluyor acaba? Bilmiyorum. Biz yine o zaman her zamanki taktiği uygulayalım. Adı bedroom. Yanlış anlamayın ha, bedroom derken bedroom'da şey var ya, o yüzden bedroom, yoksa bedroom'da Allah oradan gelebiliyor mu? Ha, doğru, gelebiliyordu sanırım.
Lanet olsun dostum. Sen neyin peşindesin ha? Ha sen neyin peşindesin? Continue. Bu da olmazsa bırakıyorum artık. Güzel kaydettik. Yine o tecavüz sahnesi ya da her neyse. Ah, yukarı geç. Şimdi bir tecavüz sahnesi daha olacak gibi. <laughs> Allah. Sonsuza kadar böyle koşturacak mıyız kanka? Yırttık güzel. Güzel. Şimdi tecavüz sırası bende. Hadi bakalım. Hadi. Tecavüz et. İlk uyandırabiliyor muyuz bari bunu? Kes. Yok. Yok mu ya? Işıklandır. Olmadı. O zaman yapacak bir şey yok. Ölenle ölünmez. Şuraya bir bakayım ben ya. Orada şundan kaçtığımızı kutlayarak save yapalım. O parıldayan şey benim ekranımın kirliliği yüzünden değil değil mi? Yok. Orada anahtar var. O zaman bizim bir yerden bir sandalye bulmamız lazım. Sağ güzeldir. Güzel. Çok güzel. Ne oluyor lan? Ha karanlık. Where am I? The door is locked. Güzel. O zaman son şey burada bunlar bir aha. Aha seni de kaydırabiliyor muyuz? Evet. Buraya bir şey kullanacağız sanırım, var mı bizde öyle bir şey? Şunla I can turn bir de flashlight yaparız. Lighter da mı yemiyor? Güzel o zaman. Hmm, orada da bir şey var. Güzel, önce onu alalım. Yakın önceliğimizdir. Vay be, dokuz dakika olmuş. Flathead. Kayıt etsem mi ya? Yok yok etmeyeyim. Ya da edeyim, ne çıkar ki?
Üf. Bu da çok sıkıcı be. Daha eğlenceli bir şeyler bulun. Basement J L K. Az önceki yer sanırım bu. Aa, sen ölmemiş miydin? Aa, ölmüş. Aa, bu ne? Diğer türlü daha güzeldin yalnız, bu ne ya? Tipe bak Allah için. Ama ya güç, güçlüyüz. Neyse. Topuklayalım biz de. Don't look back. Don't look back. Dolaba saklan, dolaba saklan, dolaba saklan. <laughs> Çok güzel. Hah. Beynimi çürüttünüz, beynimi ya. Neyse, bugün de bu kadar olsun. <laughs> Ama açmaya değdi ya. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Shut down.